Markaj'a hoş geldiniz. Teknik Rota'nın bu bölümünde eyüpspor Fenerbahçe maçını konuşacağız. Öncelikle iki takımdan notlarla başlayalım. Bir kere Eyüpspor'u kutlamak, tebrik etmek lazım. Alt ligden çıkıp Süper Lig'de şu ana kadarki periyotta sergilediği performansla ve Göztepe Samsun'la beraber dördüncü sırada konumlandılar. Bence bir oyun matematiği olan, bir oyun fikri olan, en azından bir şey için çabalayan ve taktiksel olarak sahada bir şeyler göstermeyi hedefleyen bir organizasyonu var Eyüpspor'un ki bu bağlamda Arda Turan'ı da kutlamak lazım. Birçok farklı teknik adam profiliyle çalıştı Arda Turan. Fatih Terim, Ersun Yanal, Diego Simeone, Luis Enrique. Belli ki her birinden bir yaklaşım hanesine katıp teknik direktörlük profilini belirlemek istiyor. Bir kere eyüpspor kadrosu itibariyle bence hani böyle Süper Lig'de birçok takımın aslında tercih etmediği, etmeyeceği ya da işte yaş ortalaması yüksek sayılabilecek profilde olan oyuncularla ilginç bir organizasyon çıkardı ortaya. Claro, Robin Yalçın, Caner Erkin ya da Umut Meraş, Tayfur Bingöl, Emre Akbaba, Halil Akbunar, Mehmet Yam, böyle Süper Lig oyuncularından kurulu bir takım gibi duruyor eyüpspor. Bu oyuncuları bir oyuna ikna etmek ve bu oyuncu grubundan bir oyun çıkarmak bence takdir edilesi bir durum ki bunu puan tablosunda da yansıtıp rakibe göre farklı kurgular inşa etti Arda Turan. Son Kasımpaşa maçlarını izledim. Ondan önce e, ligde oynadıkları Samsunspor maçını izledim. Galatasaray maçını izlemiştik zaten. Eksikleri olduğunda, kart cezaları olduğunda zaman zaman zorlanabilen bir takım ama genel olarak kalesinden santrforuna birçok oyuncusunun çok formda olduğunu söyleyelim Eyüpspor'da. Özellikle Berke Özer bu sezon Süper Lig'deki en iyi kaleci performanslarından birini sergiliyor. Onun da bu maçta olup olmayacağı merak konusu ama son antrenmanlarda takımla beraber çalışmalara başlamış. Fenerbahçe'de de aslında kaleci mevkisinde benzer durumlar var. Kaleci konusunda iki tarafta biraz risk alarak kalecilerini oynatacak gibi duruyor sakatlıklardan sebep. Diğer taraftan Eyüpspor'da Emre Akbaba, Ahmet Kutucu, Mehmet Yam bu oyuncuların çok özel performansları olduğunu düşünüyorum. Yetenekli merkez oyuncularıyla oynanan bir oyun. Genellikle Arda Turan'ın yapmak istediği yerden oynanmak istenen bir oyun. Çoğunlukla topu yerden oynamak isteyen, kısa paslar tercih etmek isteyen. Mesela bazı istatistiklerine bakmak lazım bu takımın oynanışını anlamak için. İşte müdahale, defansif müdahale, tackle denilen o veride Süper Lig'in tepelerinde yer alan bir takım eyüpspor. Bu da şu anlama geliyor. Atakları sonlandırmak. Yani rakip ataklarını belli bölgelerde hemen sonlandırmak isteyen, daha eski tanımlardan biri olarak bildiğimiz Yugoslav faulünü çok sık yapan ve aslında zayıf yönleriyle güçlü yönlerini çok net belirginleştirmiş bir takım eyüpspor. Yani Eyüpspor'a ne yapacağınız da belli, Eyüpspor'un ne yapacağı da belli. Ama bunları bir şekilde örtmek isteyen ve rakibe göre, örneğin Galatasaray deplasmanında nasıl oynaması gerekiyorsa iç sahada, ya artık gerçi saha kavramı da biraz farklı eyüpspor için çünkü maçlarını Kasımpaşa'nın stadyumunda oynuyorlar diye biliyorum. Fenerbahçe maçı da orada oynanacak. Orada oynadığı rakibe karşı daha farklı kurgular göstermek isteyen, rakibe göre şekil alabilen bir takım eyüpspor. Fenerbahçe açısından bu maç özellikle Eyüpspor'un taktiksel anlamda iyi bir ekip olmasından dolayı zor olacak. Ama şampiyonluk yolunda Fenerbahçe'nin artık herhangi bir puan kaybına tahammülü yok ve böyle bir kredisi de yok. O yüzden bu takıma karşı Fenerbahçe'nin neler yapabileceğini iyi irdelemesi gerekiyor. Bazı istatistiklerden söz ederek devam etmek istiyorum. Az önce biraz defansif müdahale konusundan bahsettik ama mesela Eyüpspor kalesinde çok fazla şut imkanı veren de bir takım. Maç başına neredeyse on üç on dört noktasında kalesinde şuta imkan veriyor ve daha az şutla atak aksiyonu tamamlayan bir takım. Yani maç başına şutta Süper Lig'in zirve takımlarından biri değil, hatta son sıralarındalar. Çok fazla böyle şutla atak bitirmek isteyen bir takım değil de daha çok pas trafiğiyle rakip sahaya yerleşmek isteyen, oralarda yani bir bu ölçekteki bir takıma göre çok fazla yarı saha hücumu denemek isteyen, biraz daha sete oturmak isteyen bir takım. Ama ataklarını çok fazla şutla tamamlamadığını söyleyelim. Yani Fenerbahçe'de özellikle kaleci konusunda soru işaretlerinin olacağı bir maçta belki bu istatistiğin dışına çıkar Eyüpspor. Belki genel anlayışının dışına çıkıp daha çok şut deneyeceği bir maçta oynayabilir. Az önce konuştuk, yerden daha çok oynamayı tercih eden bir ekip diye. Zaten sadece orta konusunda Caner Erkin'e bir özgürlük tanınıyor. Onun dışında hava topu kazanmada ligin iyi ekiplerinden biri değiller. Yani maç başına on üç nokta iki hava topu kazanıyorlar ki bu Süper Lig'deki iyi ortalamalardan biri değil. Yani Fenerbahçe'nin aslında hava hakimiyeti sağlamasını bekleyeceğimiz bir takım ki Robin Yalçın ve Claro'nun da ben özellikle mesela stoperde bu ikili oynarsa En-Nesyri'ye karşı zorlanabileceğini düşünüyorum. Veya Dzeko'ya karşı hava hakimiyeti noktasında zorlanabileceklerini düşünüyorum. Olumlu bir istatistik vermek gerekirse de Eyüpspor, Fenerbahçe ve Galatasaray'ın ardından yirmi golle akan oyunda en çok gol bulan takım. Yani takımın ofansif kalitesi yüksek gözüküyor. Özellikle de set oyununda. Fakat duran toplardan da bir gol atabilmişler sadece. Yani bu hava hakimiyetini duran toplarda da pek sergileyebilmiş bir takım değil Eyüpspor. Fenerbahçe için buralarda fark yaratmasını beklemek yanlış olmayacaktır. Özellikle duran top konusunda, hava hakimiyeti konusunda, rakibi özellikle akan oyunda savunma konusunda disiplinli olmak lazım. Ben Fenerbahçe'nin Atletik Bilbao ve Başakşehir maçlarını stadyumda takip etme şansına eriştim. Orada şunu gözlemledim ki Fenerbahçe'nin set savunmasının yerleşimi biraz daha oyuncuların kendi rollerinden bağımsız, özellikle Başakşehir maçında hem alan savunmasını doğru yapabilmek hem de topun arkasına geçtiği anlarda hiç alan ve boşluk vermemek adına ciddi bir disiplin vardı. Tabii bu biraz moral motivasyondan da kaynaklanıyor olabilir. Biraz çünkü savunma gayreti insanın ve futbolcunun özverisiyle de ilgilidir. Çünkü bence topun arkasına geçmek Fenerbahçe gibi takımlarda kolay yapılabilecek bir şey değil. Yani Mourinho'nun da dediği gibi bu takım bir savunma kültürü yok ama zaten bu takımın böyle bir kültürü yok. Yani hani savunma kültürünün dışında topun arkasına sıklıkla geçen bir şeması olmadı hiçbir zaman. Geçmiş sezonda dahi. O yüzden Fenerbahçe yüzde yüz topun arkasına geçip böyle yerleşimlerine odaklanmış bir şekilde eğitilmedi. Oyuncular da bu şekilde antrene edilmedi. Ama bu konuda Mourinho'nun istediği seviyeye yaklaşılmış gözüküyor. Yani Dzeko bile bekte alan kapatmak isteyip işte yardımlaşmaları çok iyi yaptılar. Daha dinamik kaldılar merkezde. Açıkçası herkesin idealinde hayal ettiği bir Fenerbahçe var.
Mesela benim idealinde hayal ettiğim Fenerbahçe ise dinamik, çabuk, çok seri, hem yerleşen hem top kullanan hem kaleye çabuk giden bir Fenerbahçe. Şu anki oyuncu grubunu değiştirmek isteyen Mourinho'nun hayal ettiği Fenerbahçe özelinde söylüyorum. Yani buradaki eş zamanlı anlatılacak şey bu. Bu oyuncu grubunu değiştirmek istiyorsa Fenerbahçe ve Mourinho ile başka bir oyuna geçmek istiyorsa, ha denebilir ki hayır, bu Fenerbahçe'nin ideali değildir de denebilir. Mourinho istediği Fenerbahçe'yi yavaş yavaş inşa etmeye başlamış duruyor belli anlarda. Burada skorlar gelmeyince sıkıntı. Yani sonuç endeksli ve kalıplara çok fazla sıkıştıramayacağınız, sığdıramayacağınız bir teknik direktör Mourinho. Kazanmayı çok farklı şekillerle yapmış. Tek bir metodolojiye bağlı kalmayan, oyunun anlayışını anlatırken Mourinho böyle oynar, Mourinho şunu yapar diyemeyeceğiniz bir teknik direktör bana göre. Çok çabuk insanlar yargılıyorlar. Fenerbahçe'de de kazanmak için gereken şeyleri yavaş yavaş ortaya çıkarmaya başladı. Bu süreçte sonuçlar kötü gelinen maçlarda, özellikle de derbi kaybedilince artık lig Fenerbahçe için her maçın final olduğu bir havaya büründü. Eyüpspor maçı da bir yeni final olacak. Eyüpspor'la ilgili son bir istatistiki veri vererek devam edelim. Ondan sonra da taktiksel öngörüle ve muhtemel on birlere geçeceğiz. Eyüpspor oyunun birinci ve ikinci bölgesi itibariyle en fazla aksiyon sergileyen takım. Yani kendi yarı sahasında ve ikinci bölgede aksiyon çok fazla oluyor Eyüpspor maçlarında. Bu da birazcık takımın kompakt kalmak istediği maçları, pasla rakip sahaya gitmek istediği maçları akıllara getiriyor. Yani totalde örerek kaleye gitmek isteyen bir takım Eyüpspor. Bu yüzden de savunmacılarını yukarı iten, özellikle görece kendisine eşit seviyede olan rakiplere karşı stoperlerini ve savunma hattını çok yukarı çıkaran ve rakip sahaya yerleşmek, orada dominant bir oyun oynamak isteyen bir takım. Fenerbahçe'nin özellikle Eyüpspor yarı sahasında geçecek aksiyonlarda top Eyüpspor'dayken e, gole daha yakın olma ihtimali olduğunu düşünüyorum bu maçta. Muhtemel on birlerle devam edelim. Eyüpspor'dan başlayalım. Eyüpspor'da da bir kaleci sakatlığı durumu söz konusu. Berke Özer son antrenmanda takımla yer almış. O yüzden ben muhtemel on birde Berke Özer'in olduğunu ifade etmek istiyorum kalede. dört bir dört bir yapısı bence Eyüpspor'un genel hatlarıyla kullandığı yapı diziliş itibariyle bu zaman zaman değişkenlikler de gösteriyor. Sağ bekte Tayfur Bingöl'ü bekliyorum yine bu maçta. Stoper ikilisi Claro ve Robin Yalçın. Bunun değişeceğini zannetmiyorum. Sol bekte Caner Erkin ve Umut Meraş arasında bir seçim bekliyorum Arda Turan'dan. Çünkü Caner Erkin'in de işte ağrıları olduğu, yorgunlukları olduğu, bu maçta belki handikap oluşturabilecek özellikleri olduğu için tercih etmeyebilir. Ama Umut Meraş da son kupa maçında stoper oynadı. Oradaki seçimi ben de merak ediyorum. Çünkü Fenerbahçe'nin Umut Meraş da oynasa, Caner Erkin de oynasa orada ciddi bir üstünlük sağlama ihtimali var. Savunmanın önünde tek hatta bir ön libero. Savunmanın önünde genelde Taşkın oynuyordu ama onun da maça ne kadar hazır olduğu ve yüzde yüz hazır olacak mı? Merak konusu. O olmazsa Melih Kabasakal burada oynayacaktır. dört bir dört birin iç hatlarında Emre Akbaba ve Ahmet Kutucu'yu bekliyorum ama bu Ahmet Kutucu daha farklı davranıyor maç devam ettiği senaryoda. Onun üzerinde konuşuruz. Solda Ampem, sağda Halil Akbunar ve Santrfor'da da Mehmet Yam. Eyüpspor'un beklediğim muhtemel on biri. Fenerbahçe'de sakatlıklar Başakşehir maçında çok can sıktı. Özellikle Becao'nun sezonu kapatması, Oğuz Aydın'ın en az üç hafta olmayacak olması ya aşağı yukarı ve tabii ki de Kaleci Livakovic'in de bu maçta olmayacak olması sakatlıktan sebep. Muhtemelen bu ara tamamlandığında dönecektir Livakovic ama üç dört tane ciddi sakatlık durumu var şu an Fenerbahçe'de. O yüzden kalecinin kimin olacağı merak konusu. Ertuğrul, irfan Can Eğribayat ikisi bu maça hazırlandırılıyor diyorlar teknik heyet tarafından. Haberler o yönde. Ben irfan Can Eğribayat'ın oynayacağını tahmin ediyorum. E, iğnelerle bile olsa antrenmanlarda yer aldığı sürece oynama ihtimali yüksek ama tabii ki Ertuğrul'a da forma gelebilir. Sağ bekte Osayi Samuel'i bekliyorum. Sol bekte yine Filip Kostic'i bekliyorum Fenerbahçe'de. Stoper ikilisi elde kalan oyuncular arasından bir seçim yapılacaktır. Bence Çağlar oynayacak. Özellikle sol stoperde Çağlar'ı bekliyorum. Partneri Djiku olacaktır herhalde diye tahmin ediyorum. Olmasa da Samet benim tahminim. Tabii ki de Çağlar Djiku ile beraber belki sağ stoperde oynayabilir. Orası biraz partnerine bağlı. Ama Çağlar'ın yeri garanti. Yanında Samet ya da Djiku ikilisinden biri tercih edilecek. Orta sahada ben çok büyük bir değişiklik beklemiyorum. Amrabat, Fred, Szymański bence yine devam edecektir. Özellikle Szymański'nin de bence son Başakşehir maçı performansı çok iyiydi. O yüzden ben Mourinho'nun ondan vazgeçmeyeceğini düşünüyorum. Yine bu maçta Tadic on numara deneme ihtimalini pek görmüyorum. Sağ tarafta Dušan Tadic'in oynayacağını, son maç yedekti, bu maç on bir başlayacaktır benim tahminim. Çünkü İrfan Can'dan da çok istediğini alamadı aslında Mourinho. Santrfor'da Dzeko öne bu maça En-Nesyri ile başlamanın daha doğru olacağını düşünüyorum. Ve sol kenarda da Allan Saint-Maximin bence Fenerbahçe'de oynayacak. Tabii Dzeko da olabilir. Ama bana göre En-Nesyri bu savunmacılara göre iki de gol attı. Onunla başlamak, Dzeko'yu da daha tasarruflu kullanmak daha doğru olacaktır. Taktiksel öngörülerle devam edelim. Ben bu maçta Fenerbahçe'nin Eyüpspor'a toplu hücumda neler yapabileceği üzerine biraz düşündüm. Açıkçası aklıma gelen ilk şey biraz Eyüpspor karşılamasına ve Eyüpspor zaaflarına hücum etmek. Fenerbahçe Başakşehir maçında çok iyi bir savunma takımı görüntüsü çizdi bana göre. Genel hatlarıyla hem mücadele hem rakibe hiç pozisyon şansı vermemek hem de baskıyı doğru kurgulamak. Yani topun rakibinde olduğu anlarda disiplinli iyi bir Fenerbahçe vardı. Fakat top Fenerbahçe'deyken üretim yeterince iyi değil gibiydi. Burada biraz Tadic'in olmayışında set hücumunda bence etkisi var. Evet, baskıda Tadic'in olmaması takıma iyi geldi belki ama top Fenerbahçe'deyken efektif hücum edemedi belli anlarda Fenerbahçe. O yüzden Ahmet Kutucu'nun zaman zaman Thiam'ın arkasında, zaman zaman da Thiam'ın yanında baskı yaptığını gördüğümüz Eyüpspor acaba baskıyı Fenerbahçe'ye karşı nereden başlatacak Arda Turan? Burası da kritik. Çünkü kompakt kalmazsa Eyüpspor çok çabuk işleyebilir Fenerbahçe. Özellikle bek stoper arasında iki beke üstünlük sağlayabilir. Bence kenarlarda savunması çok zayıf Eyüpspor'un. Hani hem Halil hem Tayfur hem Caner ya da Umut Meraş önlerinde Ampem. Yani buralardan iki kenardan pozisyon üretmeniz çok kolay. Havadan çok iyi bir takım değil dedik. Robin Yalçın ve Claro'ya karşı En-Nesyri herhangi bir kenar ortasında etkinlik sağlayabilir. O yüzden burada aslında Fenerbahçe'nin üretkenliğini belirleyecek şey baskı hattı ve takım boyunu nasıl ayarlayacağı Eyüpspor'un. Ben özellikle Fenerbahçe'nin Amrabat'ın stoperlerin arasında olduğu senaryoyu ve stoperlerine verdiği genişliği düşündüğümde yine tabii ki Kostic ve Osayi'nin gideceğini ön hatta düşünüyorum. Saint-Maximin ve Tadic yine iç hatlarda konumlanıp Fred ve Szymański'nin merkezdeki üretkenliğine bağlı bir organizasyon göreceğimizi düşünüyorum. Ben Fenerbahçe'nin de tabii Eyüpspor gibi savunmasını yukarı iteceğini bu maçta öngörüyorum. En çok kullanılan şablonlar arasında Maxim'in içe dribling, Tadic sırtı dönük konumlanma. Fenerbahçe bu iki hat arasında bu oyuncuların neler yapacağına çok bağlı hareket edecektir. Burada birebir pozisyonların çoğunda aslında Fenerbahçe'nin üstünlüğü söz konusu. Yani Tadic'i topla buluşturduğunuzda takım ne yapıyor? Veya Maxim'in topla buluştuğunda hem Maxim'in ne yapacak hem takım ne yapacak? Topsuz hareketlilik. Bu maçta Fenerbahçe için maçı kazanmanın şifresi bana göre. Bir önceki maç maçı kazanmanın şifresini baskıda kazanan maçı kazanır olarak belirlemiştim. Bu maçta da Fenerbahçe için topsuz hareketlilik. Çünkü hareket ettiğinde çok kolay geçeceği bir rakibi var karşısında ve Eyüpspor da bunun farkında. Fenerbahçe'nin hareketlerini önlemek adına belki bilinçli fauller bile yapacak. O yüzden Saint-Maximin sol kenarda onun başlayacağını öngörüyorum. O topla buluşup daha çok dediğim gibi sırtından içe dribling yapmayı seven bir oyuncu. Topla ne zaman vedalaşacağı çok kritik. Yani En-Nesyri, Szymański, Tadic'le belki topu buluşturacak, Osayi ile belki topu buluşturacak terse atacağı toplarda. Belki Kostic'le, yani topla o oyuncular hareket ettiğinde işte Szymański merkezden, Fred merkezden, En-Nesyri ve tabii ki de Kostic, bu oyuncular hareket ettiğinde Saint-Maximin topla hızlı vedalaşmalı. Diğer tarafta Tadic sırtı dönük topu aldığında veya yüzü dönük topu aldığında Osayi'nin hemen savunma arkasına gitmesi lazım. Çünkü Caner ya da Umut Meraş ve Robin Yalçın'ın oynamasını bekliyorum sol stoperde. Bu oyuncuların arkası arası çok kolay işlenebilir duruyor. Kağıt üzerinde böyle duruyor. Son maçta Mourinho'nun bek değişikliği çok sık tartışıldı ama bence doğruydu. Çünkü Davidson ve Lucas Lima o bölgeyi çok geriden savunuyordu ve Fenerbahçe'nin orayı işlemesi gerekiyordu. Tadic, Mert Müldür oraya hareketlilik getirdiler. Bu maçta maçın başında oraya hareketli işlemek lazım. Çünkü Caner de geriden savunur, Umut Meraş da geriden savunur. Ampem zaten savunma zaafları olan bir oyuncu. Tamamen geçiş endeksli ve bu takımın hücumdaki yaratıcı oyuncularından biri ama savunma disiplini zayıf. Ya Fenerbahçe merkezden Eyüpspor'u kolay açamayabilir. Çünkü burada hem Emre Akbaba hem Melih Kabasakal gerçekten hani underrated oyuncular bana göre. Burada Halil de tabii kapatmak isteyecektir merkezi ama Fenerbahçe iki kenarda üstünlük sağlayabilir. Özellikle top kendisindeyken. Yani Tadic topu aldığında Osayi bindirmesi veya merkezden bir koşu, Saint-Maximin topu alıp sırtından döndüğü esnada topla hızlı vedalaşması. Çabuk topu çevirmek, yani topun ayaktan çıkış süresi. Bunu nasıl tanımlarsak tanımlayalım. Fenerbahçe'nin hareketli olması lazım. Dinamik. Çünkü bu rakibi dinamizmle yenebilirsiniz. Eyüpspor'da olmayan şey dinamizm. Fenerbahçe'nin baskı planlaması ile ilgili bir şeyden bahsetmek istiyorum. Aynı zamanda Eyüpspor'un oyun kurulumuna da söz etmiş olacağız. Şimdi Başakşehir'in aksine böyle kale vuruşlarında stoperleri ceza sahası civarına konumlayıp böyle başlayan bir tarzı pek yok Eyüpspor'un. Özellikle böyle maçlarda. Bu iki oyuncu daha çok ceza sahası çizgisine basıp beklere genişlik verip kaleciyi de bir opsiyon olarak zaman zaman belki tercih eden bir tane oyun kurucusu işte Melih Kapasapal ya da Taşkın. Ahmet Kutucu biraz daha forvetin yanında konumlanıp hem içeriden top alabilecek hem savunma arkasına gidebilecek şekilde bir hareket. Ampem tamamen geçiş, Halil tamamen geçiş odaklı. Tayfur Bingöl merkezleşip Emre Akbaba ile burada pas trafiğine dahil edip zaman zaman böyle oyun kurulumları yapıyor. Yani Tayfur'a bir merkezleşme rolü veriyor. O yüzden Tayfur top kaybedebilir eyüpspor topla çıkıyorken. Caner Erkin topla buluştuğu anda hemen direkt çizgilere veya merkeze uzun toplar atmayı seven bir oyuncu. O yüzden ona da yakın kalmak gerekecek. Ya merkezden ya Tadic'le bu bağlantıyı getirmeniz gerekecek, baskı bağlantısını. Stoperleri yine Fenerbahçe gelip belki de baskı yapacaktır. E, kaleciye çok şiddetli pres beklemiyorum Fenerbahçe'den. Amrabat ve iki stoper burada Ahmet Kutucu ve Thiam'la eşleştiğinde tabii ki de Amrabat, Fred'in, İsmail'in de baskıya gideceği, Kostić ve Osayi'nin de ön kenarlarla eşleşeceğini söyleyelim. Burada işte Tayfur Bingöl fark yaratması ihtimali olan merkezleşen oyuncu. Ben Fenerbahçe'de ona yapılacak baskını kritik görüyorum. Tabii ki de stoperlerde Robin Yalçın da bence pas hatası yapmaya müsait bir oyuncu. Zaman zaman sağ stoper, zaman zaman sol stoper oynuyor. Sağ stoper oynadığında Robin Yalçın buralara kadar çıkıyor. Buralara kadar getirip top kullandırmak istiyorlar zaman zaman ona. Yani Robin Yalçın'ın bu özgürlük anlarında atabileceği derin toplara dikkat etmek lazım. Burada hata da yapabilir. Burada Fenerbahçe'ye sorun da çıkarabilir. Robin Yalçın'ın ters ve derin topları özellikle merkezden veya çizgiden atacağı. Fenerbahçe buraya Saint-Maximin'in daha gayretli bir maç çıkarması ve pas arası yapması gerekebilir zaman zaman. Tabii ki de stoperlerin kesinlikle Mame Thiam'a, Ahmet Kutucu'ya açık alan vermemesi lazım. Bir detaydan daha söz edeyim. Şut atmayı çok denemiyorlar ama şut attılar mı da kaleyi bulan isabet oranı yüksek bir takım. Ahmet Kutucu bu anlamda tehlikeli. Ceza sahası yayı civarında çok fazla şut imkanı vermemek lazım. Halil Akbunar yine tehlikeli bir sol ayağı vardır. Ampem ceza sahası içerisini karıştırır. Ona karşı da hamle zamanlamasına çok dikkat etmek lazım. Penaltı arayışları olabiliyor. Emre Akbaba kaleyi gördüğüm şut atmayı seven bir oyuncu. Caner Erkin zaten hani yıllardır izlediğimiz, bildiğimiz bir oyuncu, ortalarıyla çok tehlike yaratabilir. Yani Fenerbahçe çok fazla da müsaade etmemesi lazım. Bu oyuncuların aksiyon süresi vermemesi lazım bu oyunculara. Çünkü ne dedik? Eksikliği olan tek şey dinamizm ama o fırsatı verdiğinizde de affetmeyecek bir takım. Akan oyunda özellikle buradan oyunu başlatıp rakip sahaya pasla çık girdiğinde eyüpspor tehlikeli bir takım. Fenerbahçe de buna kesinlikle müsaade etmemeli. Geçişlere çok hızlı çıkabileceğini düşünmüyorum Eyüpspor'un. Sadece Ampem ve Halil'in e, direkt paslarla yakaladığında birebir de Fenerbahçe'ye sorun çıkarma ihtimali var ama çok fazla geçiş hücumu efektifliği olduğunu düşündüğüm bir takım değil eyüpspor. Ki zaten geçişte daha çok sorun yaşıyor Kasımpaşa. Ters toplarla, içeri çevrilen toplarla hem Brakalo'nun hem de ikinci bulunan golde Barak'ın çevrilen bir topa, Hajradinovic'in iki tane çevirdiği topa bir soldan bir sağdan problem yaşadığını ki merkez oyuncusunu özellikle bek arasına, stoper bek arasına sokan takımın Eyüpspor'a sorun çıkardığını da görmüş olduk. E, Fenerbahçe geçişte de bence üstünlük sağlayabilir. Saint-Maximin En-Nesyri üzerinden, Szymański'nin yine çabuk topu ayağından çıkarıp Başakşehir maçına benzer şekilde Kostic'in onu buluşturması üzerinden pozisyonlar bulabilir. Geçişte de üstünlük sağlama ihtimali olan taraf Fenerbahçe. O yüzden Fenerbahçe'nin galibiyete daha yakın olduğu bir maç olduğunu düşünüyorum. Genel hatlarıyla maçı böyle anlattık. Sizler de düşüncelerinizi lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Bakalım, keyifli bir mücadele olmasını bekliyorum. Özellikle çok gole sahne olacak bir maç olmasını bekliyorum iki taraf açısından da. Güzel, eğlenceli, bol gollü bir maç izleriz umarım. Sizler de kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayınız. Markajda kalın. Görüşmek üzere.